Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte gördüğünüz gibi Squad Busters nasıl indirilir onu öğreteceğim arkadaşlar. Önce arkadaşlar çıkalım. Play Store'a girelim. Ne aratmışım ben ya. Üf. Önce buradan arkadaşlar Super VP yazalım. Tamam. Sonra Super VP Fast VP Client diye bir şey. Buna indirin arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bunu açın. Sonra arkadaşlar buradan, dur ben bunu bağlatmayayım. Buradan arkadaşlar siz ya reklam çıktı ya. Özür dilerim arkadaşlar. Buradan arkadaşlar siz de auto select diyecek. Ama siz Kanada'yı seçin. Sonra şuna basın. Sonra arkadaşlar Play Store'a ya arkadaşlar bu oluyor bazen. Super VP değil Squad Busters yazalım. Squad Busters yazıp arkadaşlar buradan bunu yükleyebiliyorsunuz. Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar size. Ama bunu indirdiğinizde ya tabletini ya da telefonu kapatın, daha hızlı dolar. Ya da böyle açık tutarsanız 20 dakikada 1 MP olur. Bunu söyleyeyim. Yani çok yavaş olur direkt. Tamam. Yani kapatın direkt. Arkadaşlar. Size nasıl oynanacağını öğreteyim. Squad Busters. Arkadaşlar yani arkadaşlar ama şeyi bilmeniz lazım. Okuma yazma bilmeniz lazım. İlk önce öğretme şeyi okuma yazmanız yoksa bilmiyorum vallahi ama ben size öğreteyim bu videoda. Yani en sevmediğim geldiğini ama Colt. Arkadaşlar böyle duruyoruz. Yani basmıyoruz Brawl Stars'taki gibi. Böyle vuruyoruz falan. Arkadaşlar ya direkt duruyoruz böyle. Sonra şuna. El Primo. Ama buradakiler daha tatlı ya. Ben şöyle yapalım bir. Elmas, elmas. İkinci oldum direkt. Üçüncü.
Olmaz abi. Ölün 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 ya. Ya öleceğiz öleceğiz. Çabuk şuradan. Ya abi aa, öleceğim la. La öleceğim öleceğim, durun be. Ya da öldük arkadaşlar, böyle işte. Arkadaşlar. Sonra arkadaşlar kutu açıyoruz. Sandık aç dedi, bakın. Arkadaşlar karakter de gelebiliyor bazen. Bazen bunlar da gelebiliyor böyle. Bugün bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.